Sen benim yarım asırdır beklediğim aşkımsın. Sen benim sabahlarımın umutla beklediği günaydınlığım, gecelerimin bitip tükenmeyen düşüsün. Sen benim gizemli hazinem, yaratıcının ruhuma dokunduğu mucizemsin. Sen benim sineme dokunan gamzelerinde biriken şiirim, bir saniyelik gülüşün için ömrümü feda edeceğim meleğimsin. Sen benim yakamoz ışıltılı deniz kızı, rüzgarla bir olup kıyılarına sevdamın mektubunu yazıp bıraktığım denizimsin. Sen benim gölgesinde dinlendiğim ve üzerime rahiyası aşktan yana yayılan ıhlamur ağacımsın.